Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ecmain. Kıymetli arkadaşlar, inşallah bugün feraiz dersinin ikinci dersini işlemeye çalışacağız. Feraiz bölümünün Kur'an-ı Kerim'de belirlenmiş paylar hakkında dersimiz olacaktır. Faslun, bu fasıl vel furudul mezkurati fi kitabillahi teala sittetun. Allahu Teala kitabında zikredilen feraiz bölümü belirlenmiş paylar 6 tanedir. En-nisf yarım, ve rubu' çeyrek, ve thumunu 8'de 1, ve thülüsü 3'te 1. Bir de ve thülüsü ve thülüseni 3'te 2'si, ve thülüsü 3'te 1, ve südüsü 6'da 1. Fennisfu yarım fardun fardu hamsetin. Şu 5 şeye farzdır. 5 şeyin kısmıdır. Fardu hamsetin şu 5 şeyin payıdır. Kimin? El binti kızın ve bintil ibni oğlunun kızı vel uhti kardeşin minel ebi vel ummi anne baba bir olan kardeşin vel uhti minel ebi sadece babadan olan kardeşe ve zevci bir de kocaya İzâ lem yekun ma'ahu veledun onunla beraber bir çocuk yoksa. Ve rubu'u çeyrek ise fardu ithneyni şu iki kişinin payıdır. Çeyrek. Ez-zevci ma'al veledi kocayla beraber bir çocuğun olması ev veledil ibni ya da veledil ibni oğlunun oğlu, yani veledil ibni oğlunun çocuğu, yani toruna. Ve huve fardu zevceti fardu zevcetin bu da hanımın bir payıdır. Ve zevcati bir de hanımların eğer ma'a ademil veledi eğer çocuk yoksa diğer eşlere de düşer. Ev veledil ibni veya oğlunun oğlu yoksa bu durumda onlara düşer. Ve thümünü 8'de bir kısmılık nedir? Fardu zevceti hanımın payıdır. Ve zevcati ma'al veledi veya ve zevcati ma'al veledi ve ve zevcati ma'al veledi diyor.
Diyor ya ölünün hanımlarına ya da oğlunun hanımları kaç tane varsa artık onlara düşer. Nerede? Ev veledil ibni veya oğlunun oğlu. Ve sülüsani üçte iki kısmı fardu erba'atin şu dört kişinin payıdır. El binteyni iki kız çocuk ve binteyil ibni iki el ibni oğlunun iki kızı vel uhteyni ve iki kardeşe düşer. Minel ebi vel ummi anne baba bir olan kardeşlere düşer. Fesaiden veya daha fazla minel ahavati minel ihveti vel ahavati minel veledi vel ummi minel ihveti vel ahavati erkek kardeş kız kardeşlerden ne kadar varsa o kadar düşer. Min veledin ummi o da veledül ummiden olan. Min veledil ummi. Ve südüsü veledül ümm büyük ihtimalle üvey anne olması lazım. Baktığımızda Sülüsün üçte iki. Evet. Ve südüsü üçte bir şey yok. Aslında orada bir satır atladık bak. Ve sülüsani üçte iki kısmı ferdu erba'atin şu dört kişinin payıdır. El binteyni kızın iki kızın ve binteyil ibni oğlunun kızları vel uhteyni veya iki kardeşe minel ebi vel ummi anne baba bir olan kardeşlere bir de vel uhteyni minel ebi bir de babadan bir olan kardeşler, babadan ya da sadece babadan olan kardeşlere düşer. Ve sülüsü fardu sneteyni üçte birlik kısmı da şu iki şeye aittir. Birincisi el ummi izâ lem Tehceb. El ummu ize lem tehceb, kendisi haciz koyulmazsa ona, hac edilmediği yani men edilmediği zaman ölünün annesine düşer. Hac edilmediği yani men edilmediği zaman ölünün annesine düşer. İşte kaçtı. Ve huve, bu da li'ithneyni fesa'iden, bu da iki kişiye ve daha çoğadır. Birinci nerede? Minel ihveti vel ahavati min veledil ummi. Minel ihveti vel ahavati ve veledil ummi. Ve huve li'ithneteyni fesa'iden, bu pay iki kişiye ve daha fazladır. Nerede? Minel ihveti vel ahavati, erkek ve kız kardeşlerdendir. Min veledil ummi, veledil ummi evet. Ve südüsü, altıda birlik kısım ferdu seb'atin, şu yedi kişinin payıdır. El ummi ma'al veledi, çocukla beraber anne. Ev veledil ibni, veya oğlunun oğlu. Ev ithneyni fesa'iden, veya daha çok olabilir. Minel ihveti vel ahavati, erkek ve kız kardeşlerden daha çok olabilir. Ve huve lil ceddeti, bu da nineye, inde ademil ummi, annenin olmadığı zaman nineye verilir. Ve li bintil ibni ma'a binti sulbi. Ve li bintil binti ne diyor? Ve li bintil ibni, oğlunun kızına da verilir. Ma'a binti sulbi, ne zaman? Ma'a binti sulbi altıda bir dedik.
Oğlunun kızı, ölünün de kızı varsa, dur, ölünün kızına verilir. Ve li bintil ibni, ölünün kızına verilir. Ma'a bintis sulbi, ölünün de kızı varsa bu durumda ve li bintil ibni, oğlunun kızına da düşer. Ve huve li uhti minel ebi ma'al uhti minel ebi vel ummi. Ve huve, bu aynı şekilde altıda birlik kısım li uhtil minel ebi, baba tarafından olan kardeşe verilir. Ma'al uhti minel ebi vel ummi, anne baba bir olan kardeşle beraber verilir. Ve huve fardul ebi, ve huve, bu da fardul ebi, babanın payıdır. Ma'al veledi, oğluyla beraber. Ev veledil ibni, veya oğlunun oğluna verilir. Ve fardul ceddi, ve fardul ceddi, bir de dedeye verilir, dedenin payıdır. İnde ademil ebi, babanın olmayışında dedeye verilir. Ve huve fardul vacidi min veledil ummi. Bu da yani annesinden sadece bir erkek veya kız kardeşi varsa ona da altıda bir verilir. Anne bir, sadece bir kardeş. Yani anne, sadece anne tarafından bir kardeşe verilir. Bu da sadece bir erkek veya kız kardeşi varsa ona altıda bir düşer. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.